Bir düşünce bir duyguyu oluşturuyor. Bir duygu da davranışı belirliyor ve davranıştan kendini gösteriyor. Davranış da hayatını şekillendiriyor. Sorun davranışta değil aslında. Sorun düşünceden gelen duyguda. Çünkü düşünce duyguya, duygu davranışa. Düşünceyi değiştirirsen duygunu değiştirebilirsin ve davranışı değiştirebilirsin. Hayatında değişmeye başlar. Ancak onun da temelinde, yani düşünceden duyguya, duygudan davranışa geldik. Ancak düşüncenin temelinde de bir algı var, bir yargı var, bir fikir var, bir bakış var. Neye nasıl bakıyorsan orada öyle bir düşünce oluşturuyorsun. Düşünceden duyguya, duygudan davranışa, davranıştan hayata gidiyorsun. O zaman en temelde her şeyi belirleyen şey algı ve bakış açısı. Algını güzel koyarsan düşünce güzel olur, duygu güzel olur, davranış güzel olur ve hayatında da güzel sonuçları alırsın. YouTube'da zihin programlama eğitimimiz başladı. Seri seri ilerliyor. yirmi bir seriden oluşuyor. İkinci seri şu anda yayında, hemen izleyebilirsin.